Hiç zihninizin içinde gizlenen o şeyin ne olduğunu anlamaya çalıştınız mı? Rüyalarınıza musallat olan, kabuslarınızda sizi yiyen, şimdi nihayet onunla yüzleşebilir ve konuşabilirsin. Ama dikkatli olun, başınıza neler gelebileceğini kimse bilemez. Aralık ayında bir yeni ay gecesi olmalı. Gece saat tam 1:28 olduğunda düz beyaz giysiler giyerek yatağa gitmelisiniz. Aynı kural yatak çarşafınız için de geçerlidir. Eğer beyaz çarşafınız yoksa yatağınıza başka bir şey sermeyin. Çünkü zaten ritüel işe yaramaz. Güzelce yatağa uzanın, uyuyormuş gibi davranın. Ancak sırt üstü uyumamanızı öneririm çünkü bu daha fazla acı verici olabilir. Gözlerinizi kapatın ve kapınızın arkasından gelen fısıltıları duymaya başlayana kadar bekleyin. O korkunç fısıltıları duymaya başladığınızda alçak sesle "Bana gel, konuşmak istiyorum" deyin. Eğer doğru şekilde yapılırsa kapı açılacak ve aniden derin bir uykuya dalacaksınız. Aksi takdirde normal bir şekilde uyursunuz. Uyurken karşılıklı duvarlarında iki pencere bulunan küçük bir odanın içinde uyanırsınız. Pencerelerin dışında yukarıdan aşağıya kan yağan sonsuz bir gece göğü var. Bir masa, iki sandalye ve kandan başka bir şey yok. Her yerde kan var, bunu umursamıyormuş gibi davran. Hiç umursama. En yakın sandalyeye oturun. Kendinden emin bir şekilde "Buradayım" de. Odanın diğer tarafındaki kapı açılacak ve o gelecek. Tarif edilemez bir görünüme sahip bir yaratık belirecek. Ama bir şekilde ister bir kişi, ister bir nesne ya da bir yer olsun, en çok korktuğunuz şeyle yüzleştiğinizi hissedeceksiniz. Yaratık yaklaşırken ve otururken sadece ona bakın. Panik yapmayın. Size zarar vermeyecektir. En azından fiziksel olarak. Yaratık konuşmaya başlayacak. Sesi ruhunuzun bile hissedeceği bir ürperti verecek. Ama aldırmıyormuş gibi davranın. Sadece dinleyin. Hayatınızın sırlarından, geleceğinizden bahsedecek ve varoluşun korkutucu gerçeğinden söz edecek. Ne kadar tedirgin edici ve son derece korkutucu olsa da yine de tepki vermekten kaçınmalısınız. Aksi takdirde size saldıracak ve uykunuzda öleceksiniz. Konuşmayı kestiğinde anlarsınız. Başını sağ yumruğuna yaslayacaktır. O zaman geldiğinde ise anlıyorum, bilmeye layık mıyım diyeceksin. Elini görmek isteyecek. Göster. Sakın itaatsizlik etme. Eğer doğru yaparsanız elinize bir şey koyacaktır. O anda ne olduğunu göremeyeceksin. Ve bu olduğunda uyanacaksınız. Saat sabahın tam 7'si olmuş olacak. Elinizde bir şey fark edeceksiniz. Kapalı olacak. Elinizi açın ama endişelenmeyin. Henüz canavarın elinize ne koyduğunu göreceksiniz. Göreceğiniz şey bu dört olasılıktan biri olabilir. Elinizde bir çeyreklik görürseniz her gece size çok hoş bir rüyalar verecek demektir.
Küçük bir lastik ördek görürseniz, rüyalarınız çocukluk anılarınız olacak. Eğer küçük bir anahtar var ise rüyalarınızda arkadaşlarınızın sırlarını görebileceksiniz. Ama hiçbir şey yoksa bir dahaki sefere uyuduğunuzda bir daha asla uyanamayacaksınız. Nesnelerin etkisi tam olarak 6 gün sürer. Ondan sonra geceleriniz normale dönecektir. Ama size şunu söyleyeceğim. Bu 6 gün içinde o nesnelerden asla ama asla kurtulmayın. Onları her zaman yanınızda taşıyın. Çünkü yaratık ne yaptığınızı biliyor. Her şey anaokulunda, okul bahçesinde söylenen basit bir tekerlemeyle başladı. Orijinal halini kimse bilmiyordu. Sadece bir parçası günümüze ulaşmış ve okulumuzda elden ele dolaşmıştı. Bir kova salyangoz, çelimsiz Black Bart'ın perdesini kaldırır. Black Bart, öcü ve dilek dilenen cinin bir karışımıydı. Tekerlemeyi gerçek bir talimat olarak öneren ilk kişi Lara oldu ve daha sonra okuldaki diğer çocuklar arasında yayıldı. Salyangozları tuzlama talimatını kimin eklediğini bilmiyorum. Tamamen tesadüf müydü yoksa genç bir zihne kötü niyetle mi yerleştirilmişti bilmiyorum. Onu eve getirdiğimiz gün bir hafta boyunca aralıksız yağmur yağmıştı. İlk yaz yağmurları aylarca süren kurak dönemi bozmuştu. Güneşten kavrulmuş salyangozlar ilk nem belirtisinde gölgeli saklanma yerlerinden dışarı çıkmaya başlamış ve küçük karavan parkımızı ele geçirmişti. Onları buraya getirmek için hepimiz üzerimize düşeni yaptık. Küçük kardeşim Mark ve ben eski Tupperware'leri kullandık. Diğerleri bardak ve kutu kullandı ama onları aynı yere, yakındaki ormanın eteklerindeki paslı eski bir metal kovaya getirdik. Terry kovanın başında nöbet tutuyor, dışarı çıkmaya çalışan salyangozları bir sopayla geri itiyordu. Tuz tenekesini getiren Thomas, tenekeyi açıp salyangozları tuzlayan da Jeremy'di. Salyangozların tuzlandıklarında nasıl patladıklarını ve aniden fokurdayarak acı içinde dışarı döküldüklerini görmüştüm. Ama o zaman bile panik içinde kıvranan yüzlercesinin görüntüsünü ve kovanın tepesine yükselen ve uzun bir salya seli halinde dökülen köpüren sıvılarını önceden tahmin edemezdim. Lara öğürdü. Bazı çocuklar alay etti. Mark bana yaklaştı ve ben tüm bunların iğrençliği karşısında büyülenmiştim. Kıpırdamayan kütlenin içinde bir şey kıpırdadı. Ve midem, sıvının içinden bir şeyin çıktığını fark edince bulandı. Küçük bir parmaktı ama yanlıştı. Hem donmuş hem de yarı saydam görünüyordu. Sanki dünya elimden kayıp gidiyormuş, zaman yavaşlıyormuş, kalp atışları arasındaki anlar dayanılmaz bir sonsuzluğa uzanıyormuş gibi hissettim.
Bir seyirme ve canlı bir hareketle hastalıklı bir el çamurun içinden uzandı, kovanın kenarını kavradı ve kendini yukarı çekti. Bir başka elin ardından bir zamanlar insan olabilecek ya da kendini ilkel bir insan biçiminde şekillendirmiş bir şeyin başı ve omuzları geldi. Yüzü pürüzsüz ve özelliksizdi. Sadece lekeli ve benekli bir eti vardı. Bu uhrevi doğuma tanık olan herkes ilkel bir korkuyla felç oldu. Ve o şey kovanın etrafındaki tutuşunu ayarlarken ve kendini dışarı çekmek için kaldıraç bulmaya çalışırken izlemek zorunda kaldı. Gövdesini kurtarmayı başarmıştı ki kova devrildi ve yaratık dışarı döküldü. Yürümeye yeni başlayan bir çocuk büyüklüğünde çıplak bir şeydi. Biçimsiz etinin düzensiz desenleri tüm formu boyunca tekrarlanıyordu. Kafası gruba bakacak şekilde yukarı doğru sarsıldı ve ağzının olması gereken yerdeki deri amniyotik bir kese gibi yırtılıp açılana kadar kaydı, gerildi ve inceldi. İçinden ortaya çıkan donuk beyaz dişler gruba sırıttı. "Merhaba küçük çocuklar," diye mırıldandı, neredeyse acı çekerek. Jeremy sordu. Black Bart, yaratık başını eğip gözsüz bakışlarını Jeremy'ye yöneltince çocuk gerildi. "Black Bart mı? Beni bu isimle mi tanıyorsun?" dedi. Jeremy herhangi bir söz ya da hareket yerine sessizlikle cevap verdi. Ardından Black Bart dudaksız sırıtışını daha pasif bir şeye dönüştürdü. Bu hareketle beraber herkesin tutulan nefesleri gevşedi ve diğerlerinden bazıları bir adım daha yaklaşmaya cesaret etti. "Hepinizin benden isteyecek bir şeyi olduğunu biliyorum. O yüzden devam edin ve isteyin," diye sözlerine ekledi. Bazıları bu kadar kötü bir şeyi nasıl isteyebileceğimizi merak edebilir. Genellikle küçük yaştaki çocuklarda masumiyet sanki sadece zararsız bir mucize olarak varmış gibi bir tür büyük ahlaki erdem atfedilir. Ama size acı bir gerçeği söyleyeceğim. Çocuklar masumken bile acımasızdır. Zalimliklerimiz sadece yetişkinlikte ortaya çıksaydı sayısız psikolojik rahatsızlık adı altında teşhis edilebilecek bir zayiat olurdu. Ama her birimizin kendince sebepleri de vardı. Jeremy'nin babası öfkeli bir sarhoştu. Her gün mutlaka içerdi. Morlukları zamanla soldu ama anıları solmadı. Lara'nın ebeveynleri sayısız diğerleri gibi zamanlarının çoğunu uyuşturucuyla dolu bir sersemlik içinde geçiriyor ve çocuklarının temel bakımını ihmal ediyorlardı. Mark ve benim bizi terk eden bir annemiz ve zaten bizi hiç istemeyen bir babamız vardı. Ve bunu bizim suratımıza vurmayı hiç ihmal etmezdi. Jeremy, 10 yaşın üzerindeki herkesten kurtulmanızı istiyoruz dedi. Bütün kasabada mı, dünyada mı, yoksa sadece burada mı diye sordu Black Bart. Jeremy, tam burada dedi. Black Bart aynı gergin vıraklama tonuyla konuştu.
Bu kolay. Olmuş bilin. Yarın güneşi selamladığınızda yaşlılardan hiçbiri olmayacak. Yaratık son bir kez gülümsemek için dudaksız ağzını geriye doğru sıyırdı ve ormana doğru fırladı. Vücudunun yarı saydam kısımlarında mürekkep gibi bir şey etinin hapishanesinde kıpırdandı. Black Bart sık çalılıkların arasında kaybolana kadar ona baka kaldım. Diğer çocuklarda heyecan vardı. Ama ben kendimi boşluğun dehşetiyle dolu bir uçurumun üzerinde asılı duran ince bir çizgide sallanıyormuşum ve beni uçurumun ağzına yuvarlayacak ölümcül adımı atmışım gibi hissetmekten alıkoyamadım. O gün, günler ve haftalar boyu süren varoluşsal kaygının ilk tadıyla eve döndüm. Gece yarısı çığlıklar yükseldi. Sağır edici feryat kakofonisi birkaç saniye sürdü ve sonrası sessizlik. Korkudan donmuş bir halde yatağımda yatıyordum. Kalkıp dışarıya bakacak gücü kendimde bulamıyordum. Ve böyle saatler geçtikten sonra ani ve rüyasız bir uykuya daldım. Lara'nın hevesli bir şekilde kapıyı çalmasıyla aniden irkilerek uyandım. Önce babamın odasına koştum ama her zamanki gibi iş günlerinde olduğumuz için oda boştu. Önceki günün hummalı bir rüya olduğu yanılsaması kapıyı açtığım anda yok oldu. Lara, bebek Mike'ı kucağında tutuyordu. Annesi çok korumacıydı ve bırakın onu bu şekilde taşımayı, Lara'nın onunla uzaktan oynamasına bile asla izin vermezdi. Dışarı çıktım. Güneşe bakarak saatin öğlene yaklaştığına karar verdim. İhtiyar Norris şimdiye kadar çoktan klasik rock çalmaya başlamış olmalıydı. Ama karavan parkında havayı sakince yalayan garip bir esinti ve ara sıra duyulan çocuk kıkırdamaları dışında hiçbir ses yoktu. Hepsi gitti mi diye sordum. Tedirginlikle cevapladı. Biz çocuklar hariç herkes beni diğerlerinin yanına götürdü. Karavanları sistematik bir şekilde yiyecek ve değerli eşyalarla yağmalamanın ortasındaydılar. Jeremy en büyük gruba liderlik ediyordu. Kafasındaki plastik taç ve boynuna derme çatma bir cübbe gibi bağladığı battaniyeyle gülünç görünüyordu. Bu sabah erkenden kendini kral ilan etti. Arkadaşları ve diğer çocuklardan bazıları onun tarafını tuttu. Geri kalanımızın fazla seçeneği yoktu. İlk emri tüm büyük çocukların tüm yiyecekleri toplamasıydı. Böylece paylaşabiliriz. Ama tabii ki parasını ödemek zorundasınız.
Arkadaşlar, içerikler için çok uğraşıyoruz. Videoları beğenip, yorum yapıp ve kanala abone olarak bize destek olabilirsiniz.